Bugün aynı zamanda İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu da T R T'ye bir suç duyurusunda bulundu. Haklıdır Canan Hanım. E, hiçbir şekilde C H P'nin haberlerini yapmıyorlar. Kılıçdaroğlu'nu ya da C H P'lileri ekrana çıkartmıyorlar ve aynı şekilde sürekli e, kurgulanmış manipülatif haberler yapıyorlar. Farklı diğer partilerin de hiçbir şekilde sesi olmuyorlar. E, bunun anayasaya ve e, T R T'nin kendi yasasına aykırılığını dile getirdi. İmamoğlu tarafı şimdilik sessiz görülmekle birlikte e, onlar da yerel seçimleri harıl harıl çalışıyorlar. E, İmamoğlu'nun sadece İstanbul Büyükşehir'i değil, bütün ilçeleri ve e, belediye meclisiyle İstanbul'u almaya hazırlandığı söyleniyor. Eğer böyle bir şey olursa, bunu başarabilirse Sayın Ekrem İmamoğlu, e, onun genel başkanlığının önünde hiç kimse duramaz, onu da söyleyeyim yani. Eğer hakikaten kendisi bu yerel seçimlerde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni üçüncü kez kazanırsa, çünkü daha önce iki kere kazanmıştı zaten, yetmedi, İstanbul'un otuz dokuz ilçesinin AK Partili belediyelerini C H P'ye geçirir ve yine aynı şekilde Büyükşehir Belediye Meclisi'ni de AK Parti'den C H P'ye geçirmeyi başarırsa onun önünde hiçbir güç duramaz. O kadar net söylüyorum size. Şimdilerde e, bu konu üzerine çalıştıklarını duyuyorum kendisi ve ekibiyle beraber. Ama tabii bu il e, kurultayları sırasında e, büyük sıkıntılar ve <laughs> gerginlikler de olacaktır diye tahmin ediyorum.